Evvel Fenerbahçe Sivas maçı var Tanju Hocam. İsmet, hemen Fenerbahçe kadrosunu alalım. Bir taraftan Fenerbahçe ile de ilgili konuşmalarımıza başlayalım. Fenerbahçe yine on kişi kaldığı mücadelede bir sıfır galip gelerek üç puanı aldı. Ne dersin Tanju Hocam? Fenerbahçe ile ilgili hemen konuşmalarımıza başlayalım. Jesus ve öğrencileri e, coşkulu bir şekilde devam ediyor.
Yücel.
Tempolar, sakatlıklar, yorgunluklar olsa da kazanmayı biliyorlar. E, ben Samsunspor için sizin yorumunuz vardı. bir sıfır olsun, bizim olsun. Aynı şey Fenerbahçe için de geçerli mi, ne dersiniz?
Yücel, futbolda ne önemli? üç puan. Yani kazanmak.
Evet.
Fenerbahçe bunu yaklaşık on on bir haftadır yapıyor mu? Yapıyor.
Evet.
Jesus'u kutluyorum. Çözmüş futbolu. Yemiş yutmuş Yücel. Yani oyuncuyla ilişkisi, takım dizilişi, oyuncuların dağıttığı adalet, et, yaptığı mutluluklar, espriler, şakalaşmalar, ciddiyet. Sabah yedide e, kulübe gidiyor. Herkesin erken gelmesini bekliyor. Kısacası Jesus artık e, Fenerbahçe'yi eski şaşalı günlere döndürdü kardeşim. Taraftar bile bir sıfır mağlup olsa
Tanju Hocam, Tanju, Jesus için e, şunu söyleyebilir miyiz? Mesela e, biz daha hiçbir şey yapmadık. E, çok daha yolumuz var. E, kesinlikle en ufak bir öyle bir boşluk bırakmıyor. Farkında mısınız? Röportajlarında hiç böyle e, işte şöyle olursa böyle olur demiyor. Biz daha çok kat edeceğimiz yolumuz var. E, daha çok e, disiplinli olmamız lazım. En ufak bir e, nasıl söyleyeyim, kibire kapılma ya da böyle rehavete kapılmaya izin vermiyor, değil mi? Ne seyirciye ne oyuncuya, hepsine Tanju Hocam.
aynen öyle Yücel'im. Ee, o yüzden taraftar da seviyor, oyuncu da seviyor, masör de seviyor, kulüp başkanı da seviyor, ee, yani as başkan da seviyor. Yani Türkiye'de de e, Jesus'a karşı sadece Fenerbahçeliler değil Yücel, diğer takımın seyircileri de sevgisi var, vermeye başladı. Sevgiyle ona bakmaya başladı. Niye? Fenerbahçe'yi oynattığı oyunu herkes zevkle izliyor. Herkes keyifle izliyor. Herkes Fenerbahçe'nin çok rahat kazanacağını düşünmeye başladı.
Evet.
Böyle bir algı var Yücel ama bu doğru bir algı. Yani üç sıfırdan üç üçe geliyor. Bir, yani kırmızı kart görüyor. Sivasspor çok koşan, mücadele eden bir Sivasspor var. Ama yine de galip gelmesini biliyor. Diğer maçlara dönmek istemiyorum. Jesus Fenerbahçe seyircisinin seyretmeyi arzu ettiği takımı yarattı.
Ve o takımda başarıdan başarıya koşuyor. Bu başarı herkesi mutlu ediyor. Musmutlu ediyor. O yüzden alkışlıyorum. Ee, gerçekten futbolu çözmüş. Ee, dünya futbolunu da çözmüş. Türkiye'deki futbolu da
Ama ama Tanju Hocam, Tanju Hocam ama bir de e, bu futbolcuların hepsi e, aynı tempoyla, aynı coşkuyla oynuyor. Futbolcu grubunu da alkışlamak gerekmiyor mu Tanju Hocam?
yani bunu bunu oynatan kim Yücel?
Ama e, yani sevmezseniz yapmazsınız ki.
Oynatan kim?
İstemezseniz yapmazsınız ki.
E demek ki sevgi var, saygı var, anlayış var.
Yani
İçerideki var olan tüketemediğimiz enerjiyi tükettirmeye sebep olan davranışlar ve hayat felsefesi var e, Jesus'un demek ki. Yücel her zaman öyle değil midir? Oyuncu hocasını ne kadar çok severse o kadar çok koşar, o kadar çok mağlubiyet olmamak için elinden gelen her şeyi yapar. E biz de oynadık. Oralardan biz de geçtik.
doğru.
Futbolcularla teknik direktörün ilişkileri çok iyi olmalı. Dostluğu çok iyi kurulmalı. O köprü çok önemli. E, Jesus da bunu bugüne kadar yaptı. Bundan sonra da yapacaktır. E, yani bu kadar e, akıl dolu, mantıklı işler yapıyor. Yaptığı işlerden de e, hocalar bir nebze alırsa kendileri kazanmış olur Yücel. Yani Jesus'tan öğrenecekleri çok şey var.
Evet.
Hiçbir set oyununda yoklar. Siz Fenerbahçe'nin set oynadığını gördünüz mü sevgili hocalar? Şey, neredeki oyuncular? Adana Demirspor'daki, Başakşehir'deki, Galatasaray'daki, Kayseri'deki, işte Beşiktaş'taki, Trabzonspor'daki, Konya'daki, Antalya'daki, Alanya'dakiler hepiniz set oynuyorsunuz arkada. Hiç siz Jesus'un, Fenerbahçe'sinin set oynadığını gördünüz mü ya? Hiç yavaş oynadığını gördünüz mü? Hep dikine topların sürati, e, isabet oranı, şutu, e, topu kanatlara indirmesi, bunlar çok değerli işte. O yüzden farklı kazanıyorlar. Yücel, o yüzden otuz beş tane gol atıyorlar Yücel. Farka bak. on iki tane yemişler, otuz beş tane atmışlar. Bu, bunlar Türkiye rekoruna doğru gidiyor Yücel. İnan bana. Hadi gelsin.
Tanju Hocam, Hüseyin, evet.
Görüntülerimiz gelsin.
Tanju Hocam, Hüseyin Göçek'in bolca durdurduğu, sonsuz faul düdüklü, bol kaos ve bol tartışmalı tat, tatsız bir futbol vardı Kadıköy'de. İlk kırk beş dakikada tam yirmi düdük çalmış, yirmi faul düdüğü çalmış Hüseyin Göçek. Birazdan onu da konuşacağız. Tartışmalı isim.
O zaman dur bir dakika.
Bir numarayı, evet.
Gelmişken konuşalım. Hüseyin Göçek bekçi mi arkadaş? Bekçiler eskiden çok düdük çalardı. Bekçi niyetiyle mi sahaya çıkmış ya? Allah Allah. Bu yine kırmızı kart, kırmızı kart, kırmızı kart var ya, evlere şenlik.
İsmet bize döner misin?
Hocam inşallah seyretmişsindir. Eskiden çok formdaydın ama bu Beşiktaş e, Sivasspor maçında çok formda görmedim. Bol bol düdük çaldığın zaman demek ki maçın kontrolü senden çıkmış hocam. Ben öyle gözlemliyorum. Buyur Yücel'im.
Tanju Hocam bu maçta Enner Valencia, İrfan ve Serdar Aziz olağanüstü karakter ortaya koydular. Onları birazdan göreceğiz. Hemen başlıyoruz. Bir numara gelsin İsmet. Maça iyi başlayan taraf Fenerbahçe'ydi. Ferdi'nin ortasına Cross, Crespo darbeli vuruş yapamadı. Top Ali Şaşal'ın elinde eridi. İki numara gelsin İsmet. Tanju Hocam yine ikinci dakika. Ee, İrfan Can mükemmel vurdu. Ali Şaşal aynı güzellikle golü önledi. Ama İsmet, Tanju Hocam'la bana gel. İrfan Can burada vurmayıp vurur gibi yapıp Crespo'ya verse burada gole daha çok, çok yakın olmaz mıydı? Yani yalancı bir vuruş hareketiyle bomboş pozisyonda.
Olurdu ama Yücel biz ne diyoruz? Olurdu. Ama Yücel biz ne diyoruz? Deneyin, deneyin. Kaleyi gördüğünüz zaman kendinize güveniyorsanız, inanıyorsanız deneyin dedi. E denedi. Kaleye de gitti. Kaleci çok güzel bir kurtarış yaptı Yücel. En az gol kadar. Orada yüzde yüz gol olacağını da bilemiyoruz yani.
Yani evet e, ama e, orada alternatif olarak kullanabilirdik. E, üç numara geldi. Yine Valencia'nın ara pası, defans arkasına attığı pasa Emre Mor hareketlendi. Ama Emre finali yapamadı. Burada da e, o pozisyona yakın bir açı yoktu. Gol vuruşu yapacak. Arkada Batshuayi vardı. O da koşuyu yapmadı. Dakika on birdi. dört numaraya gelelim İsmet. Tanju Hocam. Şimdi ben aydınlanmak istiyorum. Yıllarca en üst seviyede oynadınız. Burada e, kenardan bir top geliyor. Serdar Aziz'in kafasına önce sonra da eline çarpıyor. E, burada penaltı var mı yok mu? Hüseyin Göçek burada penaltı kararı vermedi. E, itiraz ettiler. Siz ne diyorsunuz Tanju Hocam? Yine şu kameranızı biraz Tanju Hocam, kameranızı bir ayarlarsanız yine baş, başınızla ilgili.
Vermedi değil, veremedi.
Evet. Evet. Evet Tanju Hocam.
Yücel veremedi değil, veremedi, vermedi değil, veremedi. Bence veremedi. Hüseyin Göçek çok tecrübeli, çok akıllı.
Şimdi Tanju Hocam ele nasıl ele bu top ele nasıl değerse penaltı, nasıl değmezse penaltı değil. Ya bu kadar yani inanılmaz.
Bunu hiç kimse bilmiyor. Bunu hiç kimse bilmiyor. Yücel, bu söylediğin söylemi hiç kimse bilmiyor. Kafasına göre düdük çalıyor. Kafasına göre veriyor, kafasına göre vermiyor. VAR'a gitse bile orada kararsızlık devam ediyor. O yüzden söyledim. Eski futbolculardan yararlanmak lazım. Niye hep hakemler, hep hakemler, hep hakemler?
Kesinlikle katılıyorum.
Ya bu hakemlerin hiçbiri profesyonel futbol oynamamışlar. Amatör bile futbol oynamamışlar. Kitapta yazılanın aynısını sahada sergiliyorlar. Empati değil, sempati yapıyorlar. Ben, biz bunları söylemekten bıkmayacağız, usanmayacağız.
Ya bunları söylemek zorundayız. Şimdi Futbol Federasyonu Başkanı nasıl müdahale ediyor? Edemez kardeşim. Tanju Çolak'ı tanımayan, e, gördüğü zaman selam veremeyen bir Futbol Federasyonu Başkanı'ndan ne beklersin? Futbol Federasyonu'ndan ne beklersin Yücel? Allah'ını seversen. Lütfen ya.
Katılıyorum.
O yüzden verdi, vermedi, aldı, almadı, VAR'a gitti, gelmedi, VAR vermedi.
Katılıyorum.
Biz bunları var ya, Türkiye'de olduğumuz sürece vır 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 devam edecek.
Bolca yaşarız. Türk futbolu, Türk futbolu Edirne'den öteye gidemez.
Kimse de mutlu olmayacak.
beş numara gelsin İsmet. Götürürse Jesus götürür işte. Jesus gibiler götürür. Evet. yirmi yedinci dakika. Sabah'dan müthiş usta işi bir defans arkası pas. Yatabari'nin vuruşunda kaleci Altay golü önleyen isimdi. Ee, burada Altay kurtardı. Ee, Yatabari iyi vuramadı. Siz hangisini dersiniz? Tanju Hocam.
Vallahi Yücel, e, her ikisi de önemli bana göre. E, önemli olan o gol pozisyonuna girebilmek Yücel ya. Yani baktığımız zaman Fenerbahçe'de bir yorgunluk olduğunu e, fark edebiliyorsun değil mi Yücel? İlk yarı özellikle.
Tabii tabii çok büyük bir yorgunluk var. İnanılmaz derecede. Ee, ama yine de e, hücum oynamaktan vazgeçmiyorlar.
Ama çok Yücel, çok çok normal bu. Bak, çarşamba günleri Avrupa'dalar, cumartesi pazar günleri e, Türkiye'deler. Buna dayanacak bir de kadrosu da var. Yani yedekte yedek kulübesi de iyi. Hiç kimse yedek olarak görmüyor. Herkesi oyuna alıyor. Ama buna rağmen Yücel kolay değil. Aşırı tempo uyguluyorlar. Hızlı oynuyorlar. Çok süratli oynuyorlar. Çok kuvvet e, kuvvete dayalı futbol oynuyorlar. Ferdi ya hala seksen beş doksanıncı dakika aldı e, cezası.
Evet. Göstereceğiz. Onu da göstereceğiz Tanju Hocam. Göstereceğiz. Onu da göstereceğiz. altı numara gelsin İsmet. Evet. Yine Erdoğan aldı götürdü. Ortasını yaptı. Sabah'ın vuruşu e, Alioski son anda yatarak e, hatta vücudunu siper ederek kurtardı top. Son anda out'a gitti. yedi numara gelsin. Şimdi yedi numarayı getir İsmet. Çok önemli yedi numara. Tanju Hocam yedi numarada da Tanju Hocam Hüseyin Göçek bu pozisyonu nasıl ikinci sarıdan kırmızı verdi? Nasıl verir? Vallahi billahi ben e, oynamış birisi olarak, futbol oynamış, milli takımlarda oynamış birisi olarak şu anda Ziya Batshuayi'nin ayağının dışına vuran kişi Ziya. Ya buna nasıl sarıdan, ikinci sarıdan kırmızı veriyorsun? Ya bunlar nasıl hakemler?
Yücel. İşte bak Yücel.
Bunlarla nereye gidilir Tanju Hocam?
Yücel, ben olsam Futbol Federasyonu Başkanı o hakemi çağırırım Yücel'im. O hakemi çağırırım. Tamam mı? O hakemi çağırırım. Kardeşim al bunu seyret.
Bunu nasıl yaptı? Veya basının önüne çıkarırım Yücel. Çıkar ya. Korkma ya. Sebebini sor ya.
Ama nasıl çıkaracak abi?
Eğer sebebini
Ya olur mu abi? Kendi ekibi adamlar nasıl olacak? Kendilerini çöpe mi atsınlar?
yapacak.
Kendilerini ne yapsınlar?
Ben federasyon başkanı olursam bunu yapacağım Yücel. Öyle bir dünya yok. Öyle rahatlık yok. Bu kadar para kazanıyorlar. Ondan sonra da kırmızı kart gösteriyor. E Fenerbahçe on kişi kalıyor.
Tanju Hocam bunda var, var nasıl çağırmaz? Allah aşkına bu adam şimdi Batshuayi'ye Jesus kızdı, herkes kızdı, seyirci kızdı. Yani hatta e, kafasını gösterdi Jesus Batshuayi'ye.
Ama adamın hiçbir suçu yok.
Ya şu pozisyona e, nasıl kırmızı verirsin sarıdan? Ya, ya bir kere e, gerçekten değmiyor adam. Değmiyor ya.
Yücel açık ve net burada niye VAR müdahale etmiyor?
Ya çok enteresan işler oluyor yani.
Yücel burada niye VAR müdahale etmiyor? Ben de bunu soruyorum.
Doğru. O ya zaten Tanju Hocam yani bu bu, bu lig bu hakemlerle nasıl gidecek?
Ben de bunu soruyorum. Ne zaman VAR müdahale edecek? Bu kadar hata yapıyor Yücel. Kırmızı kart. Sen oyuncunun bak Yücel'im bak oyuncunun kırmızı kart olması, görmesi o kadar kolay bir şey değil.
Nasıl bitecek bilmiyoruz yani.
Bir, teknik direktör kızacak. İki, futbolcu arkadaşları kızacak. Üç, taraftar kızacak. Dört, yönetim kızacak. Beş, belki ceza alacak. Parasal ceza verecekler.
Ya Tanju Hocam en önemlisi maçı kaybedecek takım.
Ya bu kadar
Bir kişi eksikle maçı kaybedecek.
evet. Evet o sırala gelmişti.
En önemlisi o.
Veya maçı kaybedecekler on kişi kalarak. Ya bu nasıl bir dünya? Bu nasıl bir sistem? Ben bunu algılayamıyorum Yücel. Neye göre veriyorlar? Niye veriyor? Niye VAR çağırmıyor? VAR, VAR. Niye çağırmıyor? İddia ediyorum. VAR'a buradan sesleniyorum. VAR'a eski futbolculardan en az on on beş kişi alıp her maçın başına koymalısınız. Çözüm vardır diye en azından hakeme müdahale edecek. Yanlış karar veriyorsunuz diye. Böyle sen e, orada hiç top oynamamış, ayağını topa değdirmemiş adam ele mi çarpıyor top, top mu ele çarpıyor, el mi topa çarpıyor? Onu anlayamıyorsun, algılayamıyorsun. Şimdi burada kırmızı kart var. Hakemi çağır. Yanlış yaptın de. Yanlıştan döndür ya. Kötü bir şey değil ki, döndür ya. Güzel, ne diyeyim, bir şey demiyorum.
Tanju Hocam kameran, kam, kamer, kameran yine iniyor Tanju Hocam.
Devam edelim.
O aradaki mesafeyi korumamız lazım.
Tamam, koruruz oğlum.
Evet,
Ben anlamadım. Bunu baktıracağım. Sen rahat ol. Evet, dinliyorum.
sekiz numara elli ikinci dakika İsmet büyütelim. Ee, Fenerbahçe on kişi kaldıktan sonra da kesinlikle defans yapmadı. Daha çok yine hücumlarını ve ataklarını de, devam ettirdi. İnanılmaz derecede yine yarı sahaya e, takım olarak e, aradaki o kompaktlığı, elli metrelik alanı sıkıştırdılar.
E, Saray'ın kaptığı ve ara pası verdiği İrfan Can en son Alioski'yi koşusuna yaptığı atletik koşuya, Robin Yalçın'la birlikte yaptığı koşuya topu attı. Robin Yalçın'ın hareketine e, penaltı alındı. E, bu da penaltıydı bence. Çok iyi pas, çok iyi koşu. İrfan Can'ın müthiş e, pası. Alioski'nin müthiş koşusu, koşusu vardı. E, penaltıya ne dersin Tanju Hocam?
Vallahi penaltı penaltıydı. Bal gibi penaltıydı. Nasıl gördü onu şaşırdı, şaşırdım. Yani diğerlerini görmedi ama penaltıyı gördü. Bana göre de penaltıydı. E, tebrik ederiz ya Yücel. E, yani burada bu hareketi yapmaması lazım oyuncunun.
Evet. Evet. dokuz numara gelsin İsmet. Büyütelim. Penaltıyı Valencia kullandı. E, ligdeki on ikinci golüne imza attı. Skoru bir sıfır yaptı. Kenarlara e, bakın yine e, Jesus oyuncularını koymuştu. Sağ tarafta Ferdi vardı. Ferdi'nin yanında da Sivassporlu oyuncu var. Yine sol tarafta da var. Gördünüz mü Tanju Hocam? Her iki tarafa oyuncular yerleştirdi yine dönen top olursa diye.
Evet.
Ama Ziya Hoca da önlemini almıştı. O da yine yanlarına oyuncuları yerleştirdi. Ve bir sıfır öne geçti. on numara, on numara. Tanju Hocam zaten pozisyon zenginliği olarak azdı. on kişi kalan Fenerbahçe dakika doksan artı sekiz. on numara gelsin İsmet. Büyüt İsmet. Kaptıkları topu kontratakla çıktılar. Ferdi, Alioski ve Pedro üçe üç yakaladılar. Buradan Hüseyin Göçek de iyi sprint attı. O da arkalarındaydı ilk defa. Ferdi çok uzak mesafeden kalecinin çıktığını gördü, vuruşu denedi. Alioski boştu. Pedro boştu. Bence yeşil alanlara atsaydı e, ikinci gole çok yakındı Fenerbahçe. Burada bencillik yaptı diye düşünüyorum. Ferdi'ye bu e, pozisyon kaleye vurmak yakışmadı diye düşünüyorum. Kral sen ne dersin?
Katılıyorum. Katılıyorum. Ee, iki taraftan koşan, koşu yapan arkadaşları varken bu tercihi yanlıştı. Ama futbolcu biraz e, egoisttir Yücel. Normaldir. E, doksan artı sekizde
doksan artı sekiz. Evet.
doksan, yaklaşık bir kırk metre depar attı biliyorsun değil mi? Kimse tutamadı. Yani bu bir enerjiyi gör.
Evet. Müthiş.
Şimdi bunu, bu koşuyu Galatasaray'da yapacak hiç kimse yok. Bu koşuyu Beşiktaş'ta yapacak hiçbir futbolcu yok. Bu koşuyu Trabzonspor'da yapacak hiç kimse yok Yücel. Ama Fenerbahçe'ye baktığımız zaman tempo yüksek, hızlı, isabetli pas, ucumda verkaçlar, topun kanada inmesi, bunların hepsi e, gol için gerekli E, futbol oyunları. Öyle mi? Ama e, hangisi var Yücel?
Evet.
Hangisinde var doksan artı sekizde böyle koşabilecek gücü olan e, futbolcu? Var mı? Şöyle bir düşün. Allah'ını seversen.
Yok. Ya, yani şu anda Fenerbahçe'nin iyi çalıştığı hem Avrupa'da hem Türkiye'de çok iyi işler yaptığı açık ortada. Açık farkla da bunu şu anda yapılan doksan artı sekizde eğer bu koşuyu yapıyorsa oyuncular e, demek ki e, iyi çalıştıklarını ve gerçekten istediklerini gösteriyor.
Ortada. Ortada. Ortaya koyuyorlar. Ve Yücel, haftada iki maç yapıyorlar.
Haftayı üç... Evet Tanju Hocam.
Nerede çalışıyorlar bunlar?
Son Fenerbahçe ile ilgili son konuşmalarınızı alalım.
Hangi arada derede çalışıyorlar?
Fenerbahçe ile ilgili son konuşmalarınızı alalım.
Yücel, hangi arada derede? Hangi arada derede? Yücel, pazar, çarşamba, pazar, çarşamba, pazar. on haftadır böyle oynuyor Fenerbahçe. Ama demek ki iyi dinleniyorlar. Demek ki iyi dinleniyorlar Yücel. Demek ki iyi dinleniyorlar. Bu çok önemli. İyi antrenman yapıyorlar. Bu çok önemli. Hocayı çok seviyorlar. Bu çok önemli. Yücel, bunlar değerli işler.
Katılıyorum.
Anlatabiliyor muyum? Güzel şeyler yapıyor Jesus. Biz de onu zevkle izlemeye devam ediyoruz.
Evet Tanju Hocam, Fenerbahçe'nin sırrı demek ki bu. Ee, okuyalım yine, mesajlar var. Ee, Dünya Kupası'nda dahi Tanju gibi golcü yok. Futbol sunileşti.